İHH İnsani Yardım Derneği yetim ailelerin yaşam kalitelerini yükseltmek ve aile bütçesine katkı sağlamak amacıyla iki aileye sağmal inek ve yem desteği sağladı.
İHH, Yetim Gülerse Dünya Güler sloganıyla başlattıkları çalışmalarla kalplere dokunmaya devam ediyor. Bu kapsamda Yetim Gülerse Dünya Güler projesi kapsamında hem tespiti yapılan yetim ailelerin yaşam kalitesini yükseltmek hem de aile bütçesine katkı sağlamak için iki aileye inek ve yem desteği sağlandı. İHH İnsani Yardım Derneği Birimi gönüllüleri proje kapsamında inek desteği verilen aileleri evlerinde ziyaret ederek onlarla bir araya geldi. İHH İnsani Yardım Derneği Yurtiçi Genel Sorumlusu Hatice Cevher yapılan sosyal faaliyet hakkında bilgi verdi.
E, yetim yavrularımızın, annelerimizin balık yemeği değil de balık tutmayı hedefleyen bir projeydi. Artık e, bu inekle birlikte bu evin iaşesini karşılayacak. Bu anlamda destek veren bütün bağışçılarımızdan Allah razı olsun. Elazığ İHH'ya, yetim birimine de çok teşekkür ediyoruz. Biz bu projeyi onlardan istediğimizde arkadaşlar bütün anneleri ziyaret ettiler. Herkesin kapısını çaldılar. Buna
Elazığ İHH Yetim Birimi Sorumlusu Besime Yamansa talep oldukça benzer projelerle yetim ailelerimize yardımların devam edeceğini söyledi.